Aylar aylar sonra yine bir bungalov macerası. Bugün Sapanca'ya yakın bir bungalovdayız. Acarzade Bungalov. Haydi bakalım nasıl bir macera bekliyor bizi. Evet, bu akşam konaklayacağımız yer öyle bir yer. Sıcak havuzu var. Burada jacuzzi'si var. Orada barbekü alanı var. Ateş çukuru var. Hamak bir şeyi var. Şöyle üçgen bir dağ evi var. Haydi bakalım. Biraz da içeriye bakalım. Evet, içeri girdiğimizde bizi geniş bir yaşam alanı karşılıyor. Bu tarafta şöminesi, televizyonu, uydusu, kumandaları. Burada bir ısı kontrol e, neyi bu? Bir şeyi, paneli.
Paneli.
Bu tarafa döndük. Burada bir L koltuk, bir masa, oturma alanı. Burada ısıtıcılarımız var. Bunlar su için, su ısıtmaları için. Herhalde havuzun ısıtmaları da buradan yapılıyor sanırım. Onu tam emin değilim. Küçük bir mutfak alanı var. Elektrikli ocağı var, kettle'ı var, kahve makinesi var. Suları biz getirdik. Çatal, bıçak, kepçe her şey var. Alta bakıyoruz. Bardaklar. Ben de size ilk defa bakıyorum bu arada. En altta da temizlik bezleri, çöp poşetleri falan var. Burayı açtığımızda da tencere, tava, tabaklar var. Burası iki kişilik bir yer. İki kişinin yaşaması için her şey sunulmuş. Burada bir buzdolabı var. yüz litre sanırım bu. İçine eşyalarımızı koyduk. Ortadaki merdivenden de yukarı çıkıyoruz. Ama önce banyoya bakıyoruz. Burada bir ayak havlusu bizi karşılıyor. Havlu temiz. Üst katta yatağın orada normal havlular da var. Geniş bir banyo alanı. Lavabo, tuvalet ve saç kurutma makinesi var. İçeride her şey olması gerektiği gibi. Evet, bu merdivenlerden yukarı çıkıyoruz.
Evet, burası da yatak alanı. Ee, asma katı. Havlularımız burada. Vücut ve saç havlusu. Güzel çarşafımız. Yastıklarımız iyi durumda. Queen size bed var, yatak var. Ee, çarşaflar gayet temiz. Burada bir klimamız var. Klimanın kumandası burada.
Mis gibi çam kokuyor.
Ve içerisi hakikaten inanılmaz güzel bir şekilde çam kokuyor. Yani şunu anlıyoruz, burada sıcaktan ya da soğuktan etkilenmeyeceğiz. Bir de burada şöyle perdelerimiz var. Şimdi alan çok dar, o yüzden çekemiyoruz açık şekilde. Şayet <laughs> burada perdelerimiz var. Şayet mahremiyet isterseniz, ışıktan rahatsız olursanız bu perdeleri kapatabilirsiniz. Bu da size bir mahremiyet sağlar. <laughs> Evet, biz yine bir bungalova geldik. Çok sıkıldık şehirden. Bu yaz işlerimiz çok yoğundu. Dolayısıyla öyle çok fazla tatil de yapamadık, değil mi? Ee, işte hastane işleri, iş işleri, sağa sola koşturmaca derken ancak Kasım ayının başlarında e, fırsat bulabildik böyle bir yere kaçmaya. Birkaç senedir de video atmıyorduk. Dedik ki bunu da video atalım. Sapanca'da Acarzade Bungalovlara geldik. Ee, bu bir reklam anlaşması değil. Biliyorsunuz zaten biz çok büyük bir kanal değiliz. Biz de reklam <laughs> anlaşması yapmıyor kimse. Ee, dolayısıyla ücretimizi ödedik geldik. Bu tamamen gözlem, e, izlenimlerimizi anlatacağımız bir video olacak. Biliyorsunuz öncekiler de öyleydi.
Ve tavsiyemiz.
Evet, tabii tavsiye edeceğiz çünkü beğendik. Telefonda çok ilgiliydiler. Çok yardımcı oldular. Buraya geldiğimizde de e, görevli arkadaş bizimle çok güzel ilgilendi. İçerisi çok temiz. Zaten detayları gördüğünüzü anlattım size. Havuz temiz. Suyu otuz üç derece havuzun. Ee, henüz girmedik ama birazdan gireceğiz. İçerisi yerden ısıtmalı. İnanılmaz sıcak içerisi. Hani bu, burada gerçi bugün hava güzel bir hava ama tabii burası biraz dağlık bir yer olduğu için yine serin. Aşağıda yirmi bir yirmi iki dereceydi gelirken. Buraya geldiğimizde on yediye falan düştü. Ama içeride tişörtle falan gezebiliyoruz. Çok sıcak içerisi. Yerden ısıtma olduğu için.
Ağaçların içerisinde. Burada burası bir alan. Burada çok fazla bungalov var. Ee, çok fazla bungalov dolandırıcıları var biliyorsunuz. Aslında videoyu çekmemizin sebebi de o. Ee, öyle saçma sapan bir yere gideceğinize burada çok güzel yerler var. Burası da onlardan bir tanesi. Ee, burayı şey yapabilirsiniz, aklınızda tutabilirsiniz gelmek için. Ee, ben buraya geldiğim için burayı tavsiye ediyorum ama burada birkaç yer daha var yani. En azından var biliyoruz. Çünkü bazı arkadaşlarımız e, bu şekilde <laughs> bayağı dolandırıldı. Maalesef bizim ülkemizde böyle işte çok fazla çakalımız var. Biz Nescafe'mizi koyduk. Nescafe değil mi bu? Neydi?
Hindiba kahvesi.
Hindiba kahvesini. Sen de hindiba kahvesi mi içiyorsun? Geçen seferki gibi olmasın. <laughs>
<laughs> Hindiba.
Tamam.
Tadına bakabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim o zaman. Biz hindiba kahvemizi içiyoruz. Efendim biraz şöyle tatlı matlı bir şeyler yiyelim. Ondan sonra keyfimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Güneşli bir günden herkese günaydın. Ee, dün gece yağmur yağdı.
Muhteşemdi.
Harika e, yağmur sesiyle uyuduk.
Sabah uyandığımızda hava güneşliydi. Kahvaltımızı yaptık. Dedik ki şöyle günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapalım. Son kez havuza girelim ve evimize gidelim. Nasıl bir deneyimdi?
Çok güzeldi. Sence?
Bence de çok keyifliydi. Ee,
İnanılmaz huzurluydu bir kere.
evet, burası çok huzurlu bir yer, ağaçların arasında. Çok güzel bir köy burası. Ee, akşam üzeri bir tur attık. Yürüdük köyün içerisinde. Sonra tekrar odamıza geldik. Bir şeyler içtik. Biraz televizyon izledik. Gece buruşana kadar suyun içindeydik. <laughs> Ondan sonra yattık uyuduk. İçerisi çok sıcaktı. Dediğim gibi akşam serin oldu. Fakat e, ısıtması inanılmaz güzel. Yerden ısıtmalı zaten. Çok keyifli. Hatta biraz da kıstık yani, öyle söyleyeyim. Sonra iki tane kedi edindik buradan. Yine her gittiğimiz yerde biliyorsunuz bir hayvan şey yaparız, sahipleniriz. Mesela bir arımız var yine şu anda burada. Ee, iki tane de kedimiz oldu. Dediğim gibi sabah da kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi keyif çayı içiyoruz. Ee, Sapanca'da bungalov tatili düşünenler, böyle kışın kar yağarken sıcak havuza gireyim, güzel bir yere gideyim, dolandırılmayayım isteyen arkadaşlara tavsiye edebileceğimiz şık, temiz, sahiplerinin çok ilgilendiği güzel bir mekan böyle anılarda bırakmış olduk. Ee, reklam olmadığı için biliyorsunuz iletişim bilgilerini yazamıyoruz. Ama internette her yerde bulabilirsiniz, Instagram'da, Instagram'da. Hepsine ulaşabilirsiniz. Hatta e, bizim videomuzdan bahsedin. Deyin ki böyle böyle bir videodan gördük. E, zaten ilgililer daha da fazla ilgilenirler diye tahmin ediyorum. Çünkü kendileriyle de ilgilerinden dolayı çok güzel ahbap olduk. Muhammed Bey'e buradan tekrar da teşekkür ediyoruz. Bize gösterdikleri ilgi alaka için. Bizim olayımız
<gasps> Arı resmen kulağıma girdi.
bir tane bir tane arı <laughs> bir tane arı sokmuyor da hani <laughs> sokmuyor da orada yanımızda takılıyor. Ee, doğa burası. Hakikaten doğal bir yer. Dolayısıyla bu tarz şeyler olacak. Arı zaten dünyanın en önemli hayvanlarından biri. O yüzden öldürmüyoruz da. Bizim bugünkü maceramız böyleydi. Eşimle keyifli bir vakit geçirdik. Sizlere de tavsiye ederiz. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza ya da tek başınıza canınız sıkıldı. Öyle bir huzur arıyorsunuz. Böyle bir yere gelebilirsiniz. Şimdi biz çaylarımızı içeceğiz. Havuzumuza gireceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş yola koyulacağız. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.